Üzerine dolgu yapılacak yamaç şevinin bire beş yani yüzde yirmi eğimden daha dik olduğu yerlerde diş kazısı yapılabilir. NetPro ile diş kazısı yapmak için kesit editörü kullanılır. Bu işlem için İleri Kesit İşlemleri menüsünden diş kazısı işlemine giriniz. Referans kesit olarak sıyırma kazısı K S dosyasını seçiniz ve sınırlayan kesit olarak örnek proje K S P dosyasını seçiniz. Kilometre süzgeci, diş genişliği ve yola uzaklık gibi parametrelerin girişini yapabilirsiniz. Eğer yatay geçki güzergahı üzerine daha önceden yapılmış bir yol var ise eski yol kodları girilerek buralarda programın diş kazısı yapması önlenebilir. Bu işlem için eski yol kodu bölümünde sol taraf için E Y O, sağ taraf için ise E Y A kodlarını seçiniz. Tamam ile işleme devam ediniz. İşlem sonucunda oluşan geçici kesit dosyası et diş şeklinde görüntülenir. Fare sağ tuş ile sakla işlemine girilir. Ekle butonu yardımı ile projenin bulunduğu dizin altına diş kazısı olarak yazılır ve kaydedilir.